Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda turu çekiyorum. Odanın kapısında böyle Sare Meryem yazıları var. Sonra bu tarafta böyle bir tane çekmeceli dolap. İçini göstermeyeceğim. İçi çok karışık. Burada bir şeffaf bir şey var. Bunun adını bilmiyorum. Bu lambader. Bunu Sare projesinde istemişlerdi. Kardeşimin projesi. Burada bir tane televizyon. Burası böyle benim yatağıma üst kata çıkıyor. Burası da kardeşimin yatağı. Burada şey malzemeler falan filan var. Şurada kitaplar, oyuncak, kumbara, ayıcıklar ve kumanda falan. Sonra bu tarafta bir tane çalışma masası var. Çalışma masasında da böyle şeyler var. Arkadaşlar bunlar neden burada derseniz çok tatlı duruyorlar. Çünkü neden olmasın. Evet. Burada da böyle şeyler var. Bunu squishy bugün yaptım. Evet. Sonra yanında da zaten bir tane çöp kutusu var. Yukarısında da böyle kitaplık gibi bir şey. Yanında bir tane daha ders çalışma masası var. Burada çantalar ve difriz. Bu niye burada derseniz ben de bilmiyorum. Burada çantalar. Bu tarafta bebekler var. Sonra burada bir tane daha difriz var. Burada neden diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Anneme bunu kaldırın diyorum ama kaldırmıyorlar. Evet, burada böyle bir tane lambader. Burada saç spreyi var. Burada çekmeceler var. İçi çok karışık olduğu için göstermeyeceğim. Burada da bir ayna ve dolap karşılıyor bize. Arkadaşlar bu arada arkadaki bebekler diyor ki kanala abone olup like atmayı unutmayın. Duyurmamı istediler. Dolabın yanında ise böyle bir gardırop var. Hırka var. Neden? Ben de bilmiyorum. Evet, son bir özet geçiyorum. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar ben artık takipçilerimin isimlerini yazmak istiyorum. Sadece şunu yapmanız yeterli. Abone olup like atmayı ve yorumlara isimlerinizi yazdıktan sonra ben direkt o deftere yazacağım. O yüzden isimlerinizi de yazmayı unutmayın. Görüşürüz.